Olmalısın.
Ben mi? İyi ama ben nasıl yapacağım?
Onun uşağı olan zamanın bekçisinin anahtar çocuğu bulmasına engel olmalısın.
Anahtar çocuk mu?
Evet. Benim avucumdaki bu işaretin aynısına sahip olan bir çocuk var. Ve dünyada yaşıyor. Eğer zamanın bekçisi onu bulup mağaraya getirmeyi başarırsa, çocuğun elini o kilide koymasıyla mağaradaki duvarlar açılacak. Mağma donacak ve İlayda serbest kalacak. Tüm bunlar için çok az zaman var. Büyük üç gezegen yan yana geldiğinde çocuk oraya gitmiş olursa her şey biter.
İyi ama sevgili kraliçem, ben ne yapabilirim ki?
Anahtar çocuğa zamanın bekçisinden önce ulaşıp onun kraliçe İlayda'yı serbest bırakmasına engel olmalısın.
Çok güzel değil mi?
Evet. Hiç, babamı özledi herhalde. O yüzden biraz sinirli.
Bana sanki başka bir şey varmış gibi geldi. Onu hiç böyle kızgın görmemiştim.
Özge'nin saçına nasıl yapıştı ama? Ay aman geç bile kaldı, iyi oldu.
Hadi gidip bir bakalım.
Ya tamam tamam, kabul ediyorum.
Gel.
Biraz hırçın bugünlerde. Ama Özge de çok gıcıklık yapıyor.
Gel. Neyin var Yağmur? Bilmiyorum. Elim çok kaşınıyor.
Baksana kaşıya kaşıya ne yapmışsın?
Bu leke de ne böyle? Bilmiyorum.
Kesin pis olduğun için bir hastalığa falan yakalandın.
Saçmalama Özge.
Tabii. Nana size hiç iyi bakamıyor. Bence kesin uyuz oldun.
Asıl uyuz olan sensin. Tamam mı? Çekil.
Yağmur, Yağmur.
Aa, dur.
Yağmur.
Yağmur sinirlerin de bozulmuş kızım. Ya bir doktora götürsünler seni.
Sen dön de kendine bak.
Vay be Yağmur, bence senin içindeki canavar ortaya çıktı ha.
Bu yaptığın hesabını vereceksin.
Senden de annen olacak uyulandan da korkmuyorum, anladın mı beni?
Sen benim anneme yılan diyemezsin, tamam mı?
Öyle de bir derim ki. Yapma.
Yağmur dur.
Yağmur.
Özge.
Kesin kafasına bir şey düşmüş bunun.
Dur bırak.
Eğer zamanın bekçisinden önce anahtar çocuğa ulaşamazsanız ve kraliçe İlayda serbest kalırsa hepiniz için çok ama çok kötü olur.
İyi de nereden bulacağız anahtar çocuğu?
Gücüm bitiyor Kulina. Gitmek zorundayım. Anahtar çocuğu bulun.
Ne olacak şimdi?
Zamanın bekçisinden önce anahtar çocuğu biz bulmalıyız Bilgin.
İyi güzel de nasıl bulacağız Kulina?
Ah bilmiyorum. Çok iyi. Sakın buradan kimseye söz etme. Ah bir de Şoker'in Doğum günü eksikti. Hadi gidelim. Ay her şey üst üste geldi.
Evet.
Bu anahtar çocuğu herkesten önce bulursam Kraliçe İlayda bana yardım edebilir. İyi ama önce Kraliçe İlayda'yı bulmalıyım. Burası.
Arkadaşlar, hadi gelin onu yalnız bırakalım da sakinleşsin biraz.
Hı hı.
Of çıkmıyor, çık çık. Of çıkmıyor, çık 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 diyorum sana.
Yağmur sen iyi misin?
Sana ne? Rahat bırak beni. Ama of! Ne laf anlamaz şeysin sen. Rahat bırak diyorum. Git başımdan.
Bu yağmurda kesin bir şey var.
Evet Emre, sen geçiştiriyorsun ama kesin bir sorunu var kızın.
Ben neyi olduğunu biliyorum.
Öyle mi çok bilmiş? Neyi varmış?
Bunalımda. Benim de senin gibi bir abim olsaydı ben de bunalıma girerdim.
Ay aman çok komik. Kızım sen kendi işine baksana.
Ne yapacağımı sana mı soracağım?
Herkesin elleri tepesinde bugün anlaşılan. Ya ben